Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Kasım ayında mutlaka ilk girdiği ayda yeni aya yaklaşık ben evimde bolluk bereket için mutlaka helva kavururum. Hem ölmüşlerimizin ruhuna gitsin hem de evimize bolluk bereket gelmesi için. Birazdan yavaşça altında kısacağım. Bu pembeleşinceye kadar yavaş yavaş kavuruyorum. Ve özellikle 2,5 bardak un. Bunu sade halde kavuruyorum unu. Ve ben bu unu bir tepsiye dökeceğim. 3 bardak şeker ve bir paket tereyağı buna ilave edip ve buzdolaba dondurucuya atacağım. Tabii evde bolluk, bereket, sağlık, huzur gelmesi için niyet ettim diyorum. Sizler de evinizde bunu yapabilirsiniz. Hafif böyle pembeleşiyor. Böyle. Bu çok değişik bir helva. İyice böyle pembeleşinceye kadar kavurduk mu şifa oluyor. İşte kokusu bile çok güzel, mis gibi. Siz bildiğiniz esmaları, duaları ben daha önceden una Kenzül Arş duasını, İnşirah suresini ve İsmi Azam duasını ve Şahmaran duasını okudum. Özellikle bu duaları ben bu tür bereket için yaptığım zaman mutlaka okurum. Sizler de evinizde niyetinizi tutup yapabilirsiniz. Evet, hafif görüyorsunuz pembeleşti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala ali seyyidine Muhammed. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ale aliye seyyidine Muhammed. Ya Rabbim, bu güzel kokuları cennet hurilerine yetişsin. Peygamber Efendimizin, evliyaların ve peygamberlerin ruhuna gitsin. Ve ölmüşlerimin ruhuna gitsin. Ve depremzedede ölenlerin, kimsesizlerin ruhuna gitsin.
Ya Rabbi bu bereketi sen ulaştır kokularını Yüce Mevlam. Hayırlısını dileyelim. Ben hayırlısını istiyorum. Bu koku bütün evimdeki negatif enerjileri alsın götürsün. Evet, pembeleşti görüyorsunuz. Ve bunu tepsiye dökeceğiz. O beyaz tırpıcıklar olmamış halde. Evet. Tepsimize koyduk ve şekerimizi dökeceğiz buna. Mis gibi kokusu oldu. Allah'ım evime bolluk bereket ver. Allah'ım huzur ver, sağlık ver. Ya Rezzak adından ya Rabbi. Ağız tadımızdan oturmayı nasip eyle Allah'ım. Evet arkadaşlar, böyle 2,5 bardak şekerimizi de döktük. Bu eriyecek sıcak sıcak. Bunu eriteceğiz böyle. Sıcak olunca eriyor. Bu değişik bir helva. Sonra bunu dolaba koyup donduracağız. Onun şeklini göstereceğim. Yalnız şekeri eritmeye çalışıyorum. 5 dakika fırında erimesi lazım biraz şekerin. Çok az. Böyle kapatalım. Bekleyelim biraz.